Merhaba. Değerli dinleyenler, değerli izleyenler, geçtiğimiz haftalarda, geçtiğimiz günlerde hatırlayacaksınız. Gaziantep'te böyle özellikle gıda sektöründe, yani restoran, lokanta işleten kişilerin böyle soytarı soytarı hareket ettiklerini, vatandaşı rahatsız edici boyutta hareket ettiklerini işlemiştik, söylemiştik. Hatırlayalım şöyle kısaca, özür dileyerek hepinizden. Çünkü bunu böyle anlatmazsak neyi nasıl anlatacağımızı, yani vatandaşa nasıl anlatmamız gerektiğini daha doğrusu biz de seçemiyoruz. Olayı olduğu gibi vermek durumunda kalıyoruz. İki tane soytarı çıkmıştı kameraların karşısına, bir video çekmişlerdi ve yayınlamışlardı. Katmer yiyorlardı. Birbirlerinin ağzına katmer veriyorlardı. Diyorlardı ki ya ben senin ağzına vereyim. Öbürü diyordu ki yok ben senin ağzına vereyim. Hadi birbirimizin ağzına verelim. Hepimiz birbirimizin ağzına verelim. Herkes versin falan diyorlar. Böyle saçma saçma iğrenç söylemlerde bulunuyorlardı. Video çekip yayınlamışlardı. Sonra aynı şahıs Gaziantep'te düzenlenen Gastro Antep Festivali'ne gelip katılmıştı. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin'le de fotoğraf çekip paylaşmıştı. Sonra bir tane pendircimiz vardı. Pendircimiz, peynir değil bakın, kendisini söyleme. Mekanlarının, yani o işletmelerinin adını bile pendir şeklinde başlatmış. Pendir. Yani Türkçe yok, dil bilgisi yok, gramer hak getire. Yok. Pendir koymuş adam. Kendini de böyle pendirci diye tanıtıyor falan. Böyle baba yiğitçe şişman, kilolu bir şey. Bu da aynı şekilde soytarılıklar yapıyordu. Biz bunu da ifşa etmiştik. Size böyle kısa kısa 5 tane video izletmiştim. Bu 5 tane videoda işte ayranı üzerine dökerek içiyordu falan. Böyle bir filin doyacağı şekilde bir kahvaltı sofrası kuruyordu. İşte oradan çayı böyle höpürdeterek içip böyle oh çekiyordu şöyle derinden bir falan. Bunları anlatmıştım geçen. Şimdi Antep'te bu mantar gibi türüyor. Gaziantep'te bu ve benzeri tipler mantar gibi türüyor. Bakın olumlu eleştiriler alıyorum, olumsuz eleştiriler alıyorum bu yayınlar hakkında. Bazıları diyor ki ya boşuna bunlarla alakalı yayın yapıp bu adamları daha da meşhur etme gerek yok. Ama özellikle yaptığımız yayınların altına Gaziantep'li olan veya olmayan birçok vatandaş çok olumlu eleştirilerde bulunmuş. Demişler ki ya birisi çıkıp da acaba bu soytarılara siz soytarılık yapıyorsunuz, sizden esnaf olmaz, siz hizmet sektöründe faaliyet gösteremezsiniz diyecek miydi acaba diyorlar ya.
İyi ki dile getirdiniz diyorlar. Bize dua edenler var, teşekkür edenler var. Ben de kendilerine teşekkür ediyorum bu güzel söylemlerinden, eleştirilerinden dolayı vatandaşımıza, o yorum yapanlara, bizi takip edenlere teşekkür ediyorum. Şimdi bize düşen bu soytarıları ifşa etmek. Çünkü bu soytarılar Gaziantep'in kültürüne, Gaziantep'in gastronomi hedefine zarar veriyor. Evet, bakın 10 milyonlarca paralar harcanıp Gaziantep'te muhteşem bir festival düzenleniyor ki dünyaya adımızı o 500 çeşit kendine özgü yemeğiyle dünyaya adımızı gastronomi alanında duyuralım hedefiyle bir çaba var. Takdir edilecek bir çaba bu. Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin'in öncülüğünde muhteşem bir çaba var bu yönde. Ama bu bahsettiğimiz ve bugün bahsedecek olduğumuz bu soytarılar güya hizmet sektöründe faaliyet gösteriyor. Güya gıda alanında faaliyet gösteriyor ve vatandaşa yiyecek sunuyor ya. Yiyecek bir porsiyon bir yemek işte veya bir dürüm bir yiyecek bir şey. Bakın bugünkü izleyeceğiniz videoda Niko diye biri var. Niko. İsmini vallahi bilmiyorum. Ben bu tür tipleri araştırmıyorum. İsmi soy ismi nedir? Bu kimdir? Necidir acaba? Falancaya yakın mı gelir? Filancanın dostu mudur diye umurumda da değil kim olurlarsa olsunlar. Niko diye biri var. Bu şahıs daha önce el arabasında nohut satıyordu. Böyle bir tarafını yırta yırta bağırarak meşhur oldu kardeşim ya. Bir anda sosyal medya fenomeni oldu. Sözüm ona. Sosyal medya fenomeni oldu. Ama biz ne diyoruz buna? Soytarı kardeşim bunlar. Soytarı. Bakın şu soytarıyı bir izleyelim. Nasıl bir tip olduğunu bir görelim. Önce el arabasında nohut satıyordu ya. Nohut basit ya. Nohut dürümü veriyor. Bu kadar. Sonra bağıra çağıra bir meşhur oldu kendince. Tanındı falan, sosyal medya takipçisini artırdı. Sonra bu nohutu bir dükkan tuttu ve orada satıyor şimdi. Bakın nasıl satıyor. Bir izleyelim, ondan sonra konuşalım.
Evet. Konya'dan geldiler, Konya'dan. Abdülkadir yeğenim ve Ayşenur yeğenime bomba nohut dürümü yapacağım. Yaparsa kim yapar?
Mustafa yapar.
Adam mısın?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Konya'dan başkasına bastırmam. Hadi go! Bastırma dünyası burası. Nohut rüzgarı! Devam! Evet, Abdülkadir yeğenime şöyle bak bak abi, gezeceğim dükkanın içinde. Bak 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 bak. Bak abi bak. Bak abi bak. Bak!
Yaşam Hastanesi'nden anlaşmalıyız abi. Kulak burun boğaz bölümüne döşeyeceğim Allah abi bak. Biraz domates atıyoruz. Bombasını patlatıyoruz.
<laughs> Evet. <laughs> Geçtiğimiz günlerde işlediğimiz bir soytarı böyle Gaziantep, Gaziantep, Gaziantep bağırıyordu ya. Şimdi bu Nohutçu Niko'ymuş bu da. <laughs> Bakın bu da bağırıyor. <laughs> Bağırıyor. <laughs> Ya nohut satıyorsun arkadaş. Sadece nohut. Başka bir şey yok. Nohut satıyorsun ya. Bu kadar basit. Ekmeğin arasına nohutu koyup üzerine de bir takım böyle öbür mezelerini falan koyup vereceksin vatandaşa. Bu. Bağırıyor. Nohut alıyor böyle geziyor. O ekmeğin arasına koymak için geziyor. Efendim Konya'dan gelmişler. Konyalı'dan başkasına bastırmam diyor. Ya kime bastırıyorsan bastır kardeşim ya. Ne bağırıyorsun ya? Ne bağırıyorsun? Ya vatandaş bu tiplere neden ilgi gösterir? Ya bu tipleri neden sosyal medyadan takip ediyorsunuz? Vallahi anlamıyorum. Anlam veremiyorum. Kelle koltukta gazetecilik yapıyoruz ya. Kelle koltukta gazetecilik yapıyoruz sizin için. Ya yalvarıyoruz adeta size ya, kanalımıza abone olun. Beğeni atın. Yorum yapın. Çünkü bizim işimiz bu. Biz öyle bir taraflarımızı açarak, <laughs> soytarılık yaparak, bağırıp çağırarak falan bir iş yapmıyoruz. Böyle bir YouTube kanalımız yok bizim. Biz habercilik üzerine vatandaşa olan olduğu gibi aktarmak anlamında, habercilik anlamında bir YouTube kanalında faaliyet gösteriyoruz kendimizce. Bizim kanalımız hala o hedeflediğimiz takipçi sayısına vallahi ulaşmadı. Ama ben bakıyorum bu soytarının <laughs> bizim iki katı takipçimiz var ya. Bizim iki katı takipçimiz var. Ya o bağırırken var ya, işte ne diyor? Yürü baba, işte yanıyor, Konya'dan gelmişler. Bağırıyor, habire bağırıyor. Sürekli bağırıyor bu adam. Bu adamı gördüğünüzde bağırmadığı bir anını yakalayamazsınız. Habire bağırıyor böyle. Soytarı soytarı hareketler yapıyor. Görüyorsunuz işte. Bakın bazı gazeteci meslektaşlarımız bizim bu yaptığımız yayınlar üzerine harekete geçti ve bu soytarılara kim dur diyecek diye yazılı haberler de kaleme aldı ve kamuoyuyla paylaştı. Evet, bu konuyla alakalı gerçekten bir gündem oluşturulması gerekiyor. Bu konuyla alakalı yetkililer artık bu şehre, bu şehrin gastronomisine zarar veren bu tiplere dur demeli. Biz böyle düşünüyoruz. Biz böyle düşünüyoruz. Ve bu yetkililerin bu soytarlara da dur demesini temenni ediyoruz. Çağrıda bulunuyoruz yetkililere. Gerisi yetkililere kalmış. Ya bu bağıran soytar o ekmeği eline alıyor, bir de kaşıkla nohutu onun içine koyuyor ya. Böyle yaklaştırıyor, bağırıyor, çağırıyor. Ya bunun ağzındaki o tükürükler Ağzındaki tükürükler o dürümlerin, o sizin yediğiniz dürümlerin üzerine saçılıyor be kardeşim. Nasıl gidip de bundan yemek yiyorsunuz? Nasıl mideniz alıyor bunu ya? Nasıl kabul ediyor bunu bünyeniz? Görmüyor musunuz? Adam yediğinizin içine tükürerek size veriyor. Bağıra çağıra size sunum yapıyor ya. Nasıl bunu kabul ediyorsunuz ya? Hadi mideniz aldı. <laughs> Gittiniz, yaptınız, yediniz de. Ya sosyal medyadan niye takip ediyorsunuz? Sattığı bir nohut dürümü. Ya nohut dürümünün 100 katını sosyal medyadan kazanıyor ya bu tipler. Soytarılıkla. Adı ne? Nohut dürümcüsü. Nohut dürümü satıyor. Ya bu şehirde 1972'den beri nohut dürümü satan, çok da beyefendice işini yapan işletmeciler var. Bu tipler ne zaman peydah oldu anlamadık ki. Bu şehre bu tiplerin zarar vermesine müsaade etmeyeceğiz kardeşim. Bu tipleri ifşa etmeye devam edeceğiz. Ve avazımızın çıktığı kadar bunlara soytarı, soytarı, soytarı diye de biz bağırmaya devam edeceğiz. Onlar öyle bağırsınlar. Kendilerine şehri güya tanıtıyorlar. Biz de onlara soytarı diye bağırmaya devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Evet, bugün de söyleyeceklerimiz bu kadar. Kalın sağlıcakla.